Mesut Özil son bir paylaşımında Filistin paylaşmış. Bundan dolayı Alman siyasetçiler tepki gösteriyor. Ve diyorlar ki entegrasyonun en başarısız örneği Mesut Özil için bu cümleyi kuruyorlar. Gerçekten sence Mesut Özil entegrasyonun en başarısız örneği mi?
Hayır. Ben buna hayatta katılamam, katılmıyorum da öyle bir şey değil. Yani bu bayağı bir rasizme giriyor. Kıskanıyorlar. Kendilerine yediremiyorlar işte. O yüzden ama hatta böyle bir şey yok. Yani bunu doğru bulmuyorum.
Bence evet, şu yönden, çünkü Almanya pasaportu almış. Türk pasaportundan vazgeçmiş. Halen Türk milliyetçisiyim diye geçen kişiler var. Bu da çok yanlış. Madem Alman pasaportu aldıysan marşlarda görüyoruz, Alman şeyi söylemiyoruz, milli marşını. Madem Türkiye çok seviyorsunuz kardeşim, o zaman Türk pasaportu olarak kalın. Kendi milletinize, kendi devletinize hayırlı bir şey olarak geçin. Yani çok yanlış. Benim görüşüm şu, Mesut Özil Almanya'yı kullandı bence. Yani bir kullanma şekli olarak görüyorum çünkü yanlış hareketler. Çok yanlış hareketler yani.
Örneği.
Kardeşim bu ülkeyi biliyorsunuz. Bu ülkede 60 sene önce ne oldu? İkinci Dünya Savaşı'nda ne oldu? Bir adam vardı böyle bıyıklı. Baya bir Filistinlerde yaşayan insanları öldürdü. Değil mi? Biliyorsunuz. Yani bu ülkenin Filistin tutacak bir ülke değil. Öbür tarafı mecbur tutacak. Anlıyor ne demek istediğimi? Onun için hani Mesut Özil ne yazarsa yazsın, ben ne yazarsa yazayım, Almanya diyecek ki Filistin'e karşı olun, Filistin'e karşı olun. Onlara yardımcı olmayın. Çünkü adamlar 60 sene önce Yahudileri burada öldürdü. Şu anda sadece Yahudilerin yanında duruyorlar Alman devleti olarak. Problem orada.
Yo, bence değil. Bu konuda Meinungsfreiheit diye bir şey var ama aslında da yok. Yani istediğin şekilde bir paylaşım yapamıyorsun, istediğin bir konuya destek olamıyorsun. Hemen böyle belirli bir yasakla geliyorlar. Bence değil yani, istediğini yapabilir, istesen ben de aynı uygulamayı yapabilirim ama ünlü olduğu için tabii daha çok göze batmış oluyor.
Ya şimdi Mesut Özil şöyle bir şey, futbol hayatı olarak burada başladı. Kendisi de ilk başta Almanya milli takımında oynadığında bana bu ülke bunu verdi. Ben bu ülkenin milli takımı için oynamak istiyorum dedi. Ama maalesef sonuçta da bu Almanya'nın işine yaramadığını andan sonra seni hemen dışlamayı biliyor. İşi bittikten sonra o kelimeleri sarf etmeleri gayet doğal yani. Mesut Özil başta bunu farklı düşünseydi belki bugünlere gelmezdi. Bence yanlış yani, bugün bir şey yaptıktan sonra eğer bir yerde bittikten sonra sen burayı entegrenin en başarısız insanısın demesi yanlış bir şey. Sonuçta biz de yabancı olarak bu ülkede yaşıyoruz ve bu ülkenin de bir şekilde değerlerine de sahip çıkmamız lazım. Bu ülke için de çalışıyoruz. Biz sadece kendimiz için değil, bu ülke için çalışıyoruz. Yani bu yabancılara komple söylenmesi yanlış bir şey. Yani entegre olmamış. Biz de sonuçta çocuklarımızı burada Almanya'da okula yolluyoruz. Bu ülkenin dilini öğrensin diye, bu ülkeye faydalı olsun diye. Yeri geri kendi ülkemize de gidip faydalı olabiliriz ama yanlış, o da yanlış yani, ama Almanların gerçekten bir şey var. İşi bittikten sonra sana onu kelimeyi sarf etmeleri gayet doğal. Yani bunu da normal karşılamak lazım.
Bence orada büyük yanlışlık var. Yani ya kavram olarak, bakış açısı olarak sonuçta 2006'ydı. 2006'da Dünya Kupası kazanırken böyle denilmiyordu. Böyle yaklaşılmıyordu.
Fikirler ayrıştıktan sonra geçmişi bir kenara bırakıp bu kadar agresif takılmak bence yanlış. Madem Filistin hakkı bu konuda dikkat ediliyor. Kendi vatandaşları da Filistin hakkında protestolar, gösteriler düzenleyebiliyor. O zaman aynı şeyi mi düşünecekler? Bencesi böyle.
Almanya'nın açısından bakınca kesin öyledir yani. Tabii ki Almanlara göre öyledir.
Size göre?
Yani bana göre öyle değil. Ama bu Filistin-İsrail konusu zaten Almanya'da fazla tartışmaya açık değil. Bu da yani birazcık düşünce özgürlüğün kısıtlaması aslında. Mesela Almanya'da kolay kolay İsrail'le ilgili kötü bir şey söyleyemezsiniz. Hemen sorun çıkar yani. Irkçılığa geçer ve o yüzden de bu tartışmaya açık bir konu olmadığı için Almanlara göre tabii ki onların açısından öyle olabilir ama benim açımdan kesinlikle öyle değil yani.
Hayır, saçmalık, saçmalık. Tabii şimdi o da kendine göre tabii ki kırılmıştır. Şimdi çünkü güvendiği dağlara o açıdan kar yağdığını düşünüyorum. Çünkü o bir risk aldı zamanında, değil mi? Bir risk aldı veya o kendi açısından bir risk değildi. Mantıki bir hareketti ama şimdi hani sonradan baktığımızda bütün olaylara herkes nasibini almıştır diye düşünüyorum. Bunu herkes kendisi için karar vermeli. Yani dediği gibi galiba gol attığımda Almanım, atamadığımda veya kaybettiğimizde yabancıyım. Bundan yaşayabilirse bir insan bu karar ile bunun böyle olmasına yapsınlar. Değil mi yani? Yoksa da ne bileyim İlkay Gündoğan da halen oynuyor değil mi? Bir sıkıntı yok. Bilmiyorum, demek ki ya insanın kendi karakteriyle, kişiliğiyle bir bağlantısı olabilir diye düşünüyorum. Ama yani bugün de yani Türkiye'de görüyoruz adam spor yapıyor. Yani birden işte ne bileyim Türk marşıyla falan galiba videolar gördüm ben de spor yaptığını. Baba yani siz de ne ayranım dökülsün gerisini biliyorsunuz ya. O açıdan bilmiyorum, herkes kendisi için bunu bilmesi lazım. Seçeneğini yapması lazım. Ama sonradan da ağlamayasın yani. Almanlar şimdi beni beğenmediler. Ona göre yani veya performansımı beğenmediler. Oradan tabii ki sağcıların önüne yem atmış oluyorsun ama o açıdan bu kadar yani.
Wow, futboldan hiç anlamıyorum ve az çok eşim çok futbol bakıyor. Bu konuda hiçbir şey söyleyemem. Hiç kendisini tanımadığım için de öyle mi değil mi bilemeyeceğim.
O konuda ben bir şey bilmiyorum yani futbolcuydu o konuda belki bilmiyorum o konuda futbolcuydu bu Erdoğan'la ilgili o duydum ama o konuda bir şey diyemiyorum çünkü bir bilgim yok o konuda.